İnsan insan. Eti de çürüyor, yağı da çürüyor, saçı da çürüyor, başı da çürüyor, aklı da gidiyor, beyni de gidiyor. Her yeri eriyip ölüyor. Şimdi sevgisizlik, şefkatsizlik vücut hücrelerini öldürüyor, toksik etki yapıyor. Dayanamıyor vücut. Bir dayanıyor, iki dayanıyor. O güzelim kızlar, güzelim delikanlar mum gibi veriyorlar ya. Perişan oluyorlar. Akşama kadar yatıyor, kalkıyor, ne yapacağım bilmiyor. Ağzı acımış, beyin dağılmış, hafızası gitmiş, mahvolmuş oluyor. Şeytan büyüsünü öyle yaptı işte. İnsanlardan imanı aldı, iman gidince insan bünyesi çöktü. Beyninin fonksiyonları bozuldu. Dikkat gitti, hafıza gitti, düşünme kabiliyeti gitti. Vücut hücreleri kendine saldırmaya başladı bu sefer. Derileri bozuluyor, dişleri bozuluyor, mahvoluyorlar ya. İmanda hücreler bayram, eder. Saç hücresi, kaş hücresi, burun, ağız, dil, her yer bayram eder. Çünkü o iman ona böyle şerbet gibi gelir hücreye. Hücre sırf kanla beslenmez. Çünkü ruh hakim bedene. Ruh canlı tutan Allah'ın dilemesiyle. Ruh da imanla besleniyor. Ruhtan imanı çektin mi ruh mahvoluyor, vücuda saldırmaya başlıyor bir sefer. Vücudun içine duramıyor garibi, eziliyor. Ruh Allah'ın ruhu masumdur ama imansızlık olunca mahvoluyor, yapamıyor. Kurtulmak istiyor bedenler. O zaman vücuda saldırmaya başlıyor. Ondan sonra mahvoluyor insan, delirtiyor insan. Çünkü biz yaratılırken, ilk başta yaratılırken İmana göre yaratıyoruz. Yani imanla yaşayacak şekilde yaratılıyoruz. İman gittin mi, bütün o sinirsel bozukluklar, bedensel bozukluklar başlar. Ne kadar imana giderse o kadar perişan olur insan. Delirtin insan, iman zafiyeti. Ne kadar imanlı işte, o kadar sağlıklı, o kadar iyi, güzel olur. O kadar açılır, ferahlar. Ayetliyor onun için, dünyada güzellik verilmiyor dünyada. Hem zenginlik, hem rahatlık, ferahlık. Saadetim olsaydı katımızdan bir güzellik verdik. Maşallah.